Ediyoruz. İsrail istihbaratı ve Tel Aviv tarafından desteklenen milislerin hedefindeki Dürzi lider Şeyh Leys El Belus T R T Haber'e konuştu değerli izleyenler. Ayrılıkçı söylemleri reddeden Dürzi lider Süveyda'daki olayların arkasında devrik Esad rejimi artıklarının olduğunu belirtti. Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklediği için teşekkür etti.
Süveyda'daki çatışmalara karşı çıktı. Suriye'nin toprak bütünlüğünü destekledi. İsrail istihbaratı ve İsrail destekli Dürzi lider Hikmet el-Hicri'ye bağlı milislerin hedefi oldu.
الله.
Suriyeli Dürzi lider Şeyh Leys El Belus T R T Haber'e konuştu.
يعني الحقيقة التوتر بمحافظة السويداء له عدة أسباب، لا وصل الأمر للحالة اللي صار صار فيها تفاقم بشكل
Bu mesele devrik rejimin yanında yer alan ve elleri Suriye halkının kanına bulaşmış kişiler için Suriye halkını yıkım ve tahribat yolunda tutmaya yönelik çıkış yolu olmuştur.
Dürzi Şeyhi El Belus, Süveyda'da İsrail propagandasına alet olanların kendilerini temsil etmediğini vurguladı.
كد انه هني قسم وقلة قليلة بالمحافظة حاولت إثارة الأعراف الطائفية
Bunlar mezhepçi kalmaya çalışan, uluslararası bir proje için gündem oluşturan küçük bir kesimdir. Ayrılık ya da Dürzi devleti isteyenler vardı ancak bu durum reddedildi.
وحاولت تنفذ أجندة خارجية لمشروع دولي،
Süveyda'nın ileri gelenleri bunu birkaç kez ilan ettiler. İsrail ordusu Suriye sınırında konuşlanmış durumda ancak bu konu kabul edilemez.
وهذا الشيء اللي اللي سبب تفاقم الوضع، ونحن كنا قبل قليل عم نشرح بنفس الأمر.
Leys El Belus ayrılıkçı söylemleri ve İsrail'in Suriye'ye saldırılarını kesin dille reddetti. Süveyda'daki çatışmaları körükleyen İsrail destekli Dürzi lider Şeyh Hikmet el-Hicri'yi de Tel Aviv'le işbirliğinden vazgeçirmek için uğraştıklarını belirtti.
أنا الحقيقة بالبداية كان موقف
Hicri başlangıçta ulusal bir tutum içerisindeydi ancak Esad devrildikten sonra devlete karşı düşmanca bir tavır takındı.
ما
Onu bu düşünceden vazgeçirmek için çok uğraştık ama Suriye devletini kabul etmedi. Eski rejimle hareket etti.
والعداء من الدولة السورية،
Dürzi Şeyhi, Suriye'ye herhangi bir dış müdahaleye karşı olduklarının da altını çizdi.
سوريا أرضا وشعبا، شعب يريد العيش بسلام وبكرامة، ما عنده هذه الخارجية، وأعلن هذا الأمر أعلن مرارا وتكرارا بعدة بيانات.
Yabancı ve ayrılıkçı projelere karşı olduğumuzu söyledik. Biz sadece Birleşik Suriye'den yanayız. Doğudan veya batıdan herhangi bir müdahale istemiyoruz.
Süveyda'daki karışıklığın bir diğer kanadı ise uyuşturucu çeteleri.
كمان كان في عمل عسكري على عصابات راجل كانت تلتهم معامل البنتاغون.
Uyuşturucu fabrikaları kapatıldı, çete üyeleri hapse atıldı. Ancak orada hala uyuşturucu tüccarları var ve devleti orada istemiyorlar.
الحقيقة لليوم نعم في بعض من هذه الشخصيات موجودة، وهي.
Ayrılıkçı gündemleri reddeden Dürzi lider El Belus, Suriye desteklerinden dolayı Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti.
التركية والدولة التركية إلى كل الاحترام والتقدير عنا. السيد أردوغان كان داعم استقرار سوريا ووحدة أراضيها، وهذا الشيء نقف نحن احترام وبتقدير على هذا الموقف تجاه الدولة السورية.
Türk devletine büyük saygı duyuyorum. Sayın Erdoğan, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve istikrarını destekleyen birisi. Suriye halkına kapılarını açan Türk halkına saygı duyuyoruz.